Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı müfredat kitabı okumalarına dokuzuncu sınıf kitabımızda sitoplazma başlığıyla devam ediyoruz. Ve daha sonrasında da hücre organellerini beraberce anlamaya çalışacağız. Sitoplazma, ökaryot hücrelerde hücre zarıyla çekirdek arasında kalan bölge sitoplazma ile doludur. Prokaryot hücrelerin zarla çevrili çekirdeği bulunmadığından hücre zarı içerisindeki tüm kısım sitoplazmayı oluşturur. Prokaryot hücrelerde yaşamsal faaliyetler büyük oranda sitoplazmada bulunan serbest enzimler tarafından yürütülür. Ökaryot hücrelerde metabolik olayların bir kısmı sitoplazmada bulunan serbest enzimler, bir kısmı da organeller tarafından gerçekleştirilir. Sitoplazma yarı akışkan sıvı kısım, organeller ve hücre iskeleti elemanlarını içerir. Sitoplazmanın yüzde yetmiş ila doksanı sudur. Ayrıca içerisinde mineraller, tuzlar, gazlar, proteinler, karbohidratlar, yağlar, enzimler, hormonlar, vitaminler, boşaltım atıkları, A T P, nükleotitler ve R N A'lar bulunur. Sitoplazma sürekli hareket halindedir. Bu hareket hücre içeriğinin homojen hale gelmesini sağlar. Hücre organelleri. Bir insan vücudu trilyonlarca hücreden oluşur. Her bir hücre içerisinde birbirinden farklı görev ve sorumluluğu olan onlarca çeşit organel ve çok sayıda enzim vardır. Her bir hücre içinde bir saniyede milyonlarca biyokimyasal tepkime meydana gelir. Karmaşık yapıdaki hücre ve elemanlarının hatasız bir şekilde ve uyumlu çalışması gerekir. Hücre içindeki yapıların herhangi birinde meydana gelecek aksama o hücrenin veya canlının hastalanmasına, hatta ölümüne yol açabilir. Tek ve çok hücreli tüm canlılarda sitoplazma içerisinde yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren ve organel adı verilen özelleşmiş yapılar bulunur. Prokaryot hücreler sadece zarsız bir organel olan ribozoma sahiptir. Ökaryot hücreler ise farklı görev ve fonksiyonlar içeren özelleşmiş, zarsız, tek ve çift katlı zara sahip organeller içerir. Hücrenin tipine, beslenme şekline, yaşına göre organel çeşitleri ve sayıları değişebilir. Bitki ve hayvan hücrelerinin temel yapıları aynı olmasına rağmen bu hücrelerde farklı fonksiyonları yürütebilen organeller bulunabilir. Ribozom. Protein moleküllerinin sentezi hücrenin en küçük ve zarsız organelleri olan ribozomlarında gerçekleşir. Büyük ve küçük olmak üzere iki alt birimden meydana gelen ribozomlar tüm prokaryot ve ökaryot hücrelerde bulunur.
Ökaryot hücrelerin ribozomları prokaryot hücrelerin ribozomlarından biraz daha büyüktür. Prokaryot hücrede ribozomlar sitoplazmada serbest halde bulunur. Ökaryot hücrelerde ribozomlar sitoplazmada serbest halde, granüllü endoplazmik retikulumla çekirdek zarlarının dış yüzeyinde, mitokondri ve plastitlerde bulunur. Ribozom sayısı salgı yapan hücrelerde daha fazladır. Ribozomal R N A ve proteinden oluşan ribozomlar, ökaryot hücrelerin çekirdekçiğinde sentezlenir. Demek ki buradan şöyle bir sonuç çıkartıyoruz değerli arkadaşlarım. Çekirdekçikte bol miktarda ribozomal R N A geni var. Aynı zamanda bir nükleik asit çeşidi ve proteinin oluşturduğu birlikteliğe biz nükleoprotein diyoruz. Bir polipeptitten fazla miktarda üretmek için çok sayıda ribozom bir araya gelir. Bu ribozom dizisine poliribozom ya da polizom adı verilir. Endoplazmik retikulum. Hücre zarından başlayıp çekirdek zarına kadar uzanan hücre içi kanallar sistemidir. Çekirdek zarı endoplazmik retikulum zarlarının devamıdır. Endoplazmik retikulumlar hemen hemen bütün ökaryot hücrelerde bulunur. Bazı endoplazmik retikulumların zarları üzerinde ribozomlar bulunabilir. Ribozom bulunduranlara granüllü endoplazmik retikulum, bulundurmayanlara granülsüz ya da düz endoplazmik retikulum adı verilir. Granüllü endoplazmik retikulum, protein sentezinin hızlı olduğu hücrelerde bol miktarda vardır. Ribozomlarda üretilen proteinlerle birlikte hücre dışında verilecek olan salgıların büyük bir kısmı granüllü endoplazmik retikulum tarafından sentezlenir ve küçük keseler içinde paketlenerek Golgi aygıtına gönderilir. Granüllü endoplazmik retikulum hücrenin zar sistemlerini yapan fabrikalar gibi çalışır. Granülsüz endoplazmik retikulum, hücre zarıyla çoğu organelin zar yapısına katılan yağ moleküllerinin sentezinde, ilaç ve alkollerin zehirleyici etkilerinin yok edilmesinde, karaciğer hücrelerinde depolanan glikojenin glikoza parçalanmasında ve steroid yapılı bazı hormonların sentezinde görev alır. Çizgili kas hücrelerinde kasılma için gerekli olan kalsiyum iyonlarını depolar. Endoplazmik retikulumlar hücre bölünmesi sırasında eriyerek kaybolur, bölünme tamamlandığında yeniden yapılır. Endoplazmik retikulum hücreye destek olur. Hücre çekirdeğinin belirli bir bölgede sabit kalmasını, asidik bazik tepkimelerin birbirinden ayrılmasını ve hücre içerisinde maddelerin taşınmasını sağlar. Golgi aygıtı. Golgi aygıtı çok sayıda yassılaşmış keseden ve küçük kofullardan meydana gelir. Golgi aygıtı protein ve yağ yapılıdır. Düz endoplazmik retikulum tarafından üretilen Golgi zarları üzerinde ribozom bulunmaz. Hücre organellerini kaybetmiş olgun alyuvarlar ve sperm hücreleri hariç bütün ökaryot yapılı hücrelerde Golgi aygıtı bulunur.
Tükrük bezi hücrelerinde, hormon salgılayan bezlerde ve bitkilerin bal özü, nektar üreten hücrelerinde iyi gelişmiştir. Endoplazmik retikulumlarda üretilen maddelerin büyük bir kısmı Golgi aygıtında ayrıştırılır, depolanır ve paketlenir. Golgi aygıtı glikoprotein ve lipoprotein gibi maddelerin üretimi ve salgılanmasından sorumludur. Maddelerin hücre içinde sindirimini yapan lizozomların oluşumunda Golgi aygıtı rol oynar. Golgi aygıtının büyüklüğü ve gelişimi hücre tipine, ayrıca metabolik durumuna göre değişiklik gösterir. Golgi aygıtındaki fonksiyon bozuklukları hücre için adeta yıkımdır. Bugüne kadar etkin bir şekilde tedavi edilemeyen bazı hastalıklarda Golgi aygıtında işlev bozukluğu olduğu anlaşılmıştır. Örneğin sinir hücrelerinde işlev kaybına neden olan Alzheimer ve kistik fibrosis hastalığında Golgi aygıtının hem yapısında hem de işlevlerinde anormallikler olduğu ortaya konulmuştur. Lizozom. Lizozomlar sindirim enzimleri taşıyan tek katlı zarla çevrili hücre organelidir. Lizozomun içerisinde bulunan enzimler granüllü endoplazmik retikulumların yüzeyinde bulunan ribozomlarda üretildikten sonra endoplazmik retikulumlar aracılığıyla Golgi aygıtına getirilir. Golgi aygıtına taşınan enzimler etrafı bir zarla çevrilerek paketlenir. Küçük keseler şeklindeki bu yapılara vesikül denir. Bu vesiküllerin bazıları lizozom organeline dönüşür. Lizozomlar hücre içi sindirim yapabilen hücrelerde bulunur. Lizozomdaki hidrolitik enzimler hücrenin kendi organik materyalini de parçalayarak ortadan kaldırabilir. Bu olaya otofaji adı verilir. Gelişmiş bitki ve mantar hücrelerinde lizozom yoktur. Lizozom, fagositozla yutulan bakteri ve virüslerle yabancı maddeleri etkisiz hale getirir. Lizozomlar spermin yumurtaya girmesinde de etkilidir. Bozulmuş ve yaşlanmış organeller lizozomlar tarafından yok edilir. Lizozom zarının iç yüzeyi enzimlerin zarar vermesini engelleyen özel bir maddeyle kaplanmıştır. Herhangi bir etki sonucu lizozom zarı parçalanırsa enzimler sitoplazmaya dağılır ve hücre kendini sindirir. Bu olaya otoliz denir. Aşırı soğuk veya sıcağa maruz kalan deri hücrelerinde yanıkların oluşmasının sebebi lizozomların parçalanmasıdır. Lizozomlardaki fonksiyon bozuklukları bazı hastalıklara neden olur. Örneğin, Tay-Sachs hastalığında sinir hücrelerinin lizozomlarında lipidleri sindiren enzimler eksiktir. Zamanla sinir hücrelerinde biriken lipidler hücrelerin fonksiyonlarının bozulmasına neden olabilir. Lizozom faaliyeti sonucu parçalanması gereken maddeler parçalanmadan zamanla lizozomlarda birikebilir. Bu maddeler yaşlılık pigmenti adı verilen pigmentlere dönüşür. Bu durum deride kahverengi lekelerin oluşmasına yol açar.
Peroksizom, mikrocisimcikler. Peroksizomlar hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunan zehirli maddeleri yok eden tek katlı zarla çevrili organeldir. İçerdiği elliye yakın farklı enzimle birçok fonksiyon gerçekleştirir. Özellikle karaciğer peroksizomları sahip olduğu peroksidaz ve katalaz enzimleri yardımıyla alkol, ilaç gibi zararlı maddelerin toksik etkilerini yok eder. Metabolizma faaliyetleri ve peroksizomda gerçekleşen tepkimeler sonucunda oluşan ve zehirli bir madde olan hidrojen peroksiti, sahip olduğu katalaz enzimiyle su ve oksijeni ayrıştırır. Bazı peroksizomlar yağ asitlerini mitokondrinin kullanabileceği daha küçük moleküllere dönüştürür. Bu olay sırasında oksijen kullanılır. Ökaryot bir hücrede oksijen tüketen iki organel vardır. Bunlardan biri mitokondri, diğeri peroksizomdur. Kofullar. Kofullar, hücre, çekirdek, endoplazmik retikulum zarları ve Golgi aygıtını oluşturan yassı keseciklerden meydana gelebilen, tek katlı zarla çevrili hücre organelidir. Genç hücrelerde kofullar daha küçüktür. Hücre yaşlandıkça koful büyür. Kofullar genel olarak besin, salgı, depo ve kontraktil kofullar olmak üzere dört çeşittir. A. Besin kofulu. Besinlerin endositoz yoluyla hücreye alınması sonucunda oluşan keseciklere besin kofulu denir. Genellikle hücre içi sindirim yapabilen amip, paramesyum gibi bir hücreli canlılarda ve insanların akyuvar gibi fagositoz yapabilen hücrelerinde görülür. Besin kofulundaki maddeler lizozomlardaki sindirici enzimlerle parçalanır. Meydana gelen ürünler sitoplazmaya geçer. Geride kalan atıklar egzositozla hücre dışına verilir. B. Salgı kofulu. Golgi aygıtında üretilen salgıların ve metabolizma sonucu meydana gelen atık maddelerin hücre dışına verilmesini sağlayan keseciklere salgı kofulu denir. Böcekçil bitkiler ve ayrıştırıcı mantarlar sindirim enzimlerini salgı kofulları oluşturarak egzositozla hücre dışına verir. C. Depo kofulu. Özellikle bitki hücrelerinde görülen bir koful çeşidi olup hayvan hücrelerinde küçüktür. Bitkilerde zehirli maddeler, metabolizma sonucunda meydana gelen atıklar, boya maddeleri, köklerden suyla birlikte alınan tuzun fazlası, zehirli maddelerle organik asitler yaprak hücrelerinin kofullarında biriktirilir ve sonbaharda yaprak dökümüyle bitkiden uzaklaştırılır. Bazı bitkilerdeki kofulların içinde su, yağ molekülleri ve hava depolanır. Bazı bitkilerin hücre kofullarında ise asit ve bazlarla renk değiştirebilen boya maddeleri bulunur. Bu maddeler çiçeklerdeki taç yaprakların ve meyvelerin renklendirilmesinde etkilidir.
Bitki hücreleri olgunlaştıkça küçük depo kofulları birleşir ve tek büyük bir kofula dönüşür. Kontraktil, kasılabilen, kasılgan koful. Tatlı sularda yaşayan amip, paramesyum, öglena gibi ökaryotik tek hücreli canlılarda hücre içine giren suyun fazlası, kontraktil kofullar yardımıyla hücre dışına atılır. Arkadaşlar, kofullar başlığı altında en fazla önemseyeceğiniz koful kontraktil koful olsun. Tatlı sularda yaşayan tek hücreli ökaryotlarda görülüyor derken tatlı sudan kastımız tabii ki şekerli su değil, tuzu az olan hipotonik ortamdan bahsediyoruz. Yani canlının içine burada bol miktarda su kaçıyor. Ve bu suyu eğer ki canlı atmazsa canlı patlayacak. Dolayısıyla kontraktil yani kasılabilen, kasılgan kofullar ne yapıyor? A T P tüketerek, kasılarak suyu dışarı atıyor. Yalnız şunu unutmayalım. Bu kontraktil koful aktivitesi asla bir aktif taşıma olayı değildir. Suyu hiçbir canlı aktif taşımayla alıp vermez. Şimdi bu olay sırasında A T P harcanır. Kontraktil kofullar sitoplazmaya doğru uzanan çok sayıda kol yardımıyla fazla suyu alarak biriktirir. Kofulun etrafını saran ve kasılabilen ipliksi yapılar sayesinde zaman zaman kasılan koful içerisindeki su bir miktar tuzla birlikte hücre dışına atılır. Bu sayede hücre hemoliz olmaktan yani patlamaktan kurtulur. Geldik mitokondriye. Şimdi mitokondri hücrenin ihtiyaç duyduğu A T P'nin büyük bir kısmını oksijen kullanarak sentezleyen organeldir. Bir hücredeki mitokondri sayısı hücrenin enerji ihtiyacına göre değişebilir. Örneğin kas, karaciğer ve sinir hücrelerinde metabolik faaliyetler çok yoğun olduğu için mitokondri sayısı diğer hücre çeşitlerine oranla daha fazladır. Prokaryot hücre yapısına sahip bakteri ve arkelerde, memeliler sınıfına dahil canlıların olgun alyuvar hücrelerinde mitokondri bulunmaz. Mitokondriler çift katlı zarla çevrelenmiş olup iç zar, yüzeyini genişletmek amacıyla içeriye doğru çok sayıda girinti yapmıştır. Tüp şeklindeki bu girintilere krista denir. Kristaların yüzeyinde elektronların hareketini sağlayan ve A T P sentezleyen enzimler bulunur. Aynı zamanda elektron taşıma sistemi elemanları değerli arkadaşlarım. Mitokondrinin içini dolduran sıvıya matrix denir. Matrix içinde sayıları beş on arasında değişen kendine özgü halka şeklinde D N A molekülleri, tüm R N A çeşitleri, ribozomlar, A T P, solunum enzimleri, solunum reaksiyonları sırasında açığa çıkan ara ürünler, su ve mineraller bulunur.
Mitokondriler kendine özgü D N A'ları sayesinde gerektiğinde çekirdeğin kontrolünde çoğalabilir. Taşıdığı ribozomlarda ihtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını sentezleyebilir. Mitokondriler tüm insanlarda anasal olup yumurtayla yavruya aktarılır. Döllenme sırasında spermle getirilen mitokondriler yumurtaya alınmaz. Kamçıyla birlikte atılır. Plastitler. Plastitler alg, bitki gibi ökaryot hücreli canlılarda bulunan, çift katlı zara sahip, farklı görevleri yerine getiren organeller grubudur. Plastitler güneş ışığı yardımıyla fotosentez yapabilir. Çeşitli renklerde pigmentler içerir. Bitkilerin çiçek, tohum ve meyvelerine renk verir. Protein, yağ ve karbohidratların sentezini yapabilir ve bunları depolayabilir. Bitki hücrelerinde öncü plastitlerden gelişen kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere üç tip plastit bulunur. Plastitler belirli şartlar altında birbirine dönüşebilir. Kloroplastlar. Fotosentez tepkimelerini gerçekleştiren ve klorofil içeren yeşil renkli plastitlerdir. Bitkilerin yaprak hücrelerinde bol miktarda bulunur. Değerli arkadaşlarım, burada tabii tüm yaprak hücrelerini bunun içerisine sokamayız. Palizat parankiması, sünger parankiması ve stomalardan bahsedebiliriz. Kloroplastlar bitkilerin yapraklarıyla atmosferden aldığı karbondioksiti, kökleriyle topraktan aldığı sudaki hidrojenleri ışık varlığında birleştirerek besin ve oksijen üretir. Kloroplastlar organik besinlerin sentezi için gerekli olan A T P'yi güneş enerjisini kullanarak sentezler. Kloroplastlar çift katlı zarla çevrilmiştir. Kloroplastların iç kısmında tilakoid adı verilen, klorofil taşıyan yassılaşmış kese şeklinde başka bir zar sistemi vardır. Tilakoid zarların üst üste dizilerek oluşturduğu yığın granum, granum dizilerinin tamamına grana adı verilir. Kloroplastın içini dolduran sıvıya ise stroma adı verilir. Stroma içerisinde mitokondrilerde olduğu gibi halka şeklinde D N A molekülü, tüm R N A çeşitleri, ribozomlarla enzimler bulunur. Kloroplastlar mitokondriler gibi kendilerini çekirdeğin kontrolünde çoğaltır. İhtiyaç duyduğu proteinlerin bir kısmını kendi ribozomlarında sentezler. Kromoplast. Kromoplastlar bitkilerde yeşil dışındaki diğer renk pigmentlerini taşır. Yüksek miktarda sarı renkli, turuncu renkli ve kırmızı renkli pigmentler içerir. Kromoplastlar bitkilerde çiçeklerin taç yapraklarında, bazı bitkilerin köklerinde, meyve ve tohumlarda bol miktarda bulunur. Örneğin papatya, limon gibi bitkilerde sarı renkli ksantofil, havuç, portakal gibi bitkilerde turuncu renkli karoten, domates, çilek gibi bitkilerde kırmızı renkli likopen bulunur. Kloroplastlar kromoplastlara dönüşebilir.
Lökoplastlar. Bitkilerin kök, gövde, tohum, yumru gibi kısımlarında bulunan renksiz plastitlerdir. Fotosentez sonucu üretilen glikoz molekülleri lökoplastlarda nişasta taneciklerine dönüştürülür. Farklı bitki türlerinde lökoplastlar yağ ve protein molekülleri de depo edebilir. Örneğin zeytin, fındık, avokado gibi bitkilerin lökoplastlarında bol miktarda yağ, mercimek fasulyenin lökoplastlarında protein, patatesin lökoplastlarında ise nişasta depolanır. Lökoplastlar uzun süre ışık aldığında kloroplastlara dönüşebilir. Sentrozom. Hayvan hücrelerinin birçoğunda, alglerde, çekirdeğin hemen yanında bulunan zarsız bir organeldir. Bir sentrozom birbirine dik olarak yerleşmiş iki adet sentriyolden oluşur. Her bir sentriyol dokuz adet üçerli mikrotübülden meydana gelir. Sinir hücreleri, olgun alyuvarlar, yumurta, çizgili kas hücreleri ve gelişmiş bitkilerin hücrelerinde sentrozom yoktur. Sentrozom hücre bölüneceği zaman eşlenir ve bölünme sırasında kromozomların kutupları hareketini sağlayan iğ ipliklerini meydana getirir. Kamçı, sil gibi hücre hareketini sağlayan yapıların oluşumunda rol alır. Sentrozom bu yapıların dip kısımlarında bulunur. Hücre iskeleti. Sitoplazmada bulunan özel proteinlerin aralarında bağlar kurup birleşerek oluşturduğu tüpsü ve ipliksi yapılara hücre iskeleti denir. Hücre iskeleti mikrofilament, ara filament ve mikrotübül adı verilen yapılardan oluşur. Hücre iskeleti hücre bölünmesinde, endositoz ve egzositoz olaylarında, organellerin sitoplazma içinde yer değiştirmesinde, çekirdeğin ve organellerin yerinin sabitlenmesinde, sitoplazma hareketlerinde görevlidir. Hücre duvarının oluşumunda, hücrelerin birbirine tutunmasında, hücreler arası haberleşmede, sil ve kamçı oluşumunda, amip gibi hücrelerde yalancı ayak oluşumunda etkilidir. Ayrıca hücreye destek olur ve hücrenin şeklini belirler. Hücre iskeleti olmasaydı hücreler basınçtan dolayı ezilirdi. Bazı iskelet elemanları hücrenin durumuna göre yıkılıp yeniden yapılabilir. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı Müfredat kitabının dokuzuncu sınıf bölümünde organellerin okumasını yaptık. Beraber değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki dersimizde hücre zarıyla devam etmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize kolay gelsin.